Osman. Yeminle bir milyonu kutlayacağız bu gece. Bu gece bir milyon kutlayacağız. Bu gece olmamış. Olmamış, olmamış. kırk kişi. Kaç kişi var? Osman. Osman bana niye dalga geçiyorsun Osman? Osman. Az kaldı az. Bir dakika abi, bir, bir mesaj geldi, onu okuyabilir miyim? Evet. Bir dakika. Abi niye sizde öyle gözüküyor, bende gözükmüyor ya? Birileri, birileri piçliğine takibimi mi bırakıyor yoksa? Oğlum hadi lan dokuz yüz doksan dokuz nokta sekiz. Arkadaşlar lütfen takip edin. Bak lütfen. Lütfen hadi bir milyon olalım hadi. Bak herkeste bir milyon gözüküyormuş. Lütfen. Lütfen ama. Lütfen ama. Ama arkadaşlar gerçekten bak. Lütfen hadi bir milyon olalım ya. Hadi. Son iki yüz K ya. Son iki yüz K ya. Lütfen hadi ya. Eee? Eee? Valla bir milyon olacağız. Ama arkadaşlar yemin ederim ya. Oldu mu lan harbiden? Bir milyon olduk mu lan? Bakayım ya. Vallahi bakayım. Dur bekle. Kimse karışmadan etmeden bir milyonu bulduysak. Ay valla bir milyon olduk. Bir milyon olduk arkadaşlar.
Ji derdê vê korona min dikana.
Bir milyon olduk. Var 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 var.
Ha hoş derdê korona bêrîka mayî vala. Ha hoş derdê korona bêrîka me mayî vala. Da berem dijmar şabaşa îro bêrîk ma vala. Berem dijmar şabaşa îro bêrîk ma vala. Ji derdê vê korona em nema derren daveta. Ji derdê vê korona em nema derren daveta. War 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 war. Şugule kemaçe war war.
Var lan.
He he. Şugule Arabki war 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 war. Titret titret. Lıgır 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 lıgır.
Aa, bir milyon alamazsın diyenlere bu amına koyayım, hatta bu. Bir milyon olduk ha. Bir dakika. Hemen düştük mü? Valla olduk lan. Murat yirmi birler teşekkür ederim abi, ben sağ olasın. Valla bir milyon olduk.
Hala hala kırka be hala.
Hadi kalk oyna hadi. Hadi sen de oynasana.
Ya
Hadi bir milyon oldum, hadi gel. Birlikte hadi.
Yar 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 her yar hede yar her yar hede yar men sere memke taxwar men sere memke taxwar al yek seviyek henar men sere memke taxwar al yek seviyek henar al yek seviyek henar men dilem dilem jefar. Gökhan şu an elmediler hoş musun?
ay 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 ay
Mij yekê hez kire dizî nazika ruqurmizî mij yekê hez kire dizî nazika ruqurmizî gavam devê wê maç kir dîngî lêvê wê xweş bû ji kes diranê pêşê gavam devê wê maç kir dîngî lêvê wê xweş bû ji kes diranê pêşê her yar her yar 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 her yar hede yar.
Ya bu milyon olduk. Seda sen niye gülmüyorsun Seda? He?
Abi ya ya
Efendim abim.
ya
Ne oldu, moralim bozuldu, ne oldu, ne oldu?
ağladım.